Arkadaşlar merhaba. Bugün Kornermatik nasıl kullanılır onu size anlatacağım. Kornermatik nokta com sitemize girdikten sonra karşınıza ilk önce üç adet menü çıkar. Birisi ana sayfamız, maçların bulunduğu ekran. Birisi gizlilik politikamız. Ee, Kornermatik app'i de Google Play Store'dan indirdiğiniz zaman kullanabileceğiniz e, Kornermatik'in app uygulaması. Onun gizlilik politikasını burada okuyabilirsiniz. Ve de mobil app'i de e, tıklayıp buradan direkt Play Store'a gidip buradan indirebilirsiniz. Play Store'dan da. E, Kornermatik'te bugün, yarın ve bilgi sekmesi var. üç adet. Bugünün maçları, yarının maçları ve de bilgi sekmesinde de bu yanda gördüğümüz uyaran işaretlerini, uyaran ok işaretlerinin açıklamaları yazıyor. İsterseniz e, bilgiye bastığı zaman yukarıda açık bırakabilirsiniz. E, zaten yanında da e, okların üzerine geldiğimiz zaman, durduğumuz zaman gördüğünüz gibi e, hangi anlama geldiğini, ne işe yaradığını söylüyor. Kırmızı ok zaten e, son maç yirmi maç ortalamanın ilk yarılarının e, dört buçuk üst bittiğini söylemiş bize. yirmi maç ortalamasının, yirmi maçtan fazlasının. E, dokuz buçuk üst ve de yeşil olan okumuz ise bu maçlarda hem ilk yarısının dört buçuk üst hem de maç sonu dokuz buçuk üst bittiği. Her iki yarında da, her iki yarıda da bu üst oranlarının baremlerinin geldiği maçlar. Bodo, Glimt ve Zorya maçını örnek verecek olursak son yirmi maç ortalaması ilk yarı dört buçuk üst yakmış istatistik bize. Son yirmi maç aynı şekilde dokuz buçuk üst yakmış ve de son yirmi maçın belli bir oranın üzerinde de hem ilk yarısı dört buçuk üst hem de maç sonu dokuz buçuk üst gelen maç sayısı fazla bu iki takımın. O yüzden bu yeşil ok yanıyor yanında. Ee, buradaki ilk yarı ve maç sonu da yazan sayılar ise, korner rakamları ise şunu ifade ediyor. Hem Zorya'nın hem de Bodo Glimt'in son yirmi maçlarının, yani totalde kırk maçın korner istatistiği oransal olarak. Yani bu iki takımın son toplam kırk maçında ortalama olarak ilk yarılar beş korner, maç sonlarında da on korner çıkmış. Ayrıyetten son yirmi maç ortalamalarına baz alırsak dört buçuk üst, dokuz buçuk üst ve hem ilk yarı hem maç sonu biraz teyit amaçlı bu sonuncusu. Çok korner çıktığını gösteren işaret aslında bize bu yeşil yanan okumuz. Bize bu maça güvenebileceğimizi gösteriyor. Zaten bu maça ve aşağıda da gördüğünüz gibi ee, bugün bültende sadece bu iki maça C S K A Roma ile Zorya Bodo Glimt maçına sadece bu üç seçeneği yapmış. Diğerlerine gördüğünüz gibi e, herhangi bir işaret vermemiş, yeşil ok işareti. Biz bu maçlara güvenebileceğimiz anlamına geliyor. yüzde yüz garanti hiçbir şey yok. Tabi gelmeyebilir. Ancak bize bu istatistik olarak fazla korner çıkan maçlar olduğunu gösteriyor bize. Rahat, içimizi, e, içimiz rahat oynayabileceğimiz maçlardan ikisiydi bu ve de bunu zaten Instagram'da e, Google Play Store'dan uygulamayı indirip uygulamayı indirip yorum yazan arkadaşlara da özel olarak e, hikayeler kısmında paylaşmıştık. Zaten sitede vardı bu. Gizli kapaklı bir şey değil paylaştığımız. Ancak bunu arkadaşlarımız bilmeyenler için e, bizim bu önerimizdi. Ve iki maçta da ilk yarılar beşer korner, Roma maçında yedi korner çıktı galiba. E, maç sonlarında da on korneri iki maçta da açtı ve bütün bahisler, bütün istatistikler burada gelmiş oldu. İlk yarı dört buçuk üst alanlar, maç sonu dokuz buçuk üst alanlar, daha fazlası alanlar da kazanmış oldu. Eğer bahis yaptıysa. Ee, yarın sekmesine de bakalım mesela. Yarın totalde on yedi adet maçımız varmış. Ee, ligleri de gördüğünüz gibi burada görebiliyoruz. Belçika Ligi, e, İngiltere Ligi, Fransa Ligi'nde bir maç, Almanya Ligi'nde, Almanya Bundesliga birde, Seri B'de, Serie A'da varmış. Mesela bizim ligde de Türkiye birinci Lig'de de iki maçımız var saat sekizde ve de Süper Lig'de de Altay maçı varmış. Burada mesela e, korner bahis olarak iki adet maç öne çıkıyor. üç seçeneğinde bize sunduğu. Birinci maçımız e, Belçika maçı. Sporting ve Ostende maçlarında e, ortalama olarak son kırk maçın ortalamasında istatistikler olarak ilk yarılar beş, maç sonunda on bir korner çıkıyormuş bu iki takımın totaldeki korner istatistiğinde. Zaten bize e, bir şey çağrıştırıyor. Genelde zaten maç sonu dokuz on sekiz korner gösterir ortalama olarak. Zaten bunun bir bayağı bir üstünde on bir. İlk yarıda da beş varmış. Bütün işaretler de yakıyor. Son yirmi maç ortalamasında ilk yarı maç sonu her ikisinde dört buçuk dokuz buçuk üst biten maç sayısı fazlaymış bu iki takımın. Ee, ilk yarı dört buçuk üst ve maç sonu dokuz buçuk üst de bize önermiş. Yarının güvenebileceği bizim maçlardan biri. Bu olacak yirmi iki kırk beşte Belçika'da.
Ee, diğer bir maçımız da İtalya Serie B'de Cremonese Crotone maçında. Aynı şekilde beş ve ilk yarı beş, e, maç sonu on bir korner ortalamasıyla oynuyor bu iki takım. Son kırk maç baz alındığında. Ve de ilk yarı dört buçuk üst ve e, maç sonu dokuz buçuk üst son yirmi maç ortalamasında e, öne çıkan ve uygulamanın bize sunduğu maçlardan biri güvenebileceğimiz. Seri B'de sekizde başlayan bir maç yarın. Bunu da bence dikkate alınması gereken maçlardan biri diyorum. Burada başka anlatabileceğimiz bir şey var mı? Şu anlık yok. Genel olarak e, demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. E, şöyle bir şey yapabilir mesela. Alaska, Alashkert, Maccabi Tel Aviv UEFA Avrupa Konferans Ligi'ndeki bugünün maçlarından biriydi. E, ortalama olarak ilk yarılarda üç, maç sonlarında sekiz korner ortalamayla oynuyormuş bu iki takımın e, korner istatistiklerinin oransal olarak dağıtıldığında. Gördüğünüz gibi herhangi bir e, seçenek de durmamış. Son yirmi maç demek ki ortalamaları daha da düşük ve buna yakın olduğu için herhangi bir uyaran işaret de vermemiş bize. E, Last Link H Y K maçı Helsinki maçında da e, ilk yarı dört, maç sonu dokuz korner. Genelde e, bütün maçlarda stabil olarak verdiği e, oransal e, kornerler dört ve dokuz oluyor genelde. Bazen üç ve sekiz oluyor. Maccabi maçında olduğu gibi. E, bunlar kornerlerin e, daha sakin olduğu, daha az olduğu, e, gene uyaran vermeyen maçlar olarak geçiyor. Bu maçlardan ben analiz yapmadan oynamıyorum kesinlikle. Ama Feyenoord Maccabi Haifa maçı var mesela. E, bunda dört ve dokuz olmasına rağmen son yirmi maçlar baz alındığında yirmi maç üzerinden baz aldığımız zaman dört buçuk üst ve dokuz buçuk üst e, korner çıkma olasılığı iki takımın e, korner istatistikleri oransal olarak dağıtıldığında fazla. O yüzden bu maçı e, riske alıp ilk yarı dört buçuk üst korner e, istatistiği değerlendirilebilir gibi geliyor bana. Ya da maç sonu dokuz buçuk üst. Aynı şekilde PAOK maçı var. Mesela bu da dört ve dokuz ama bunda sadece ilk yarı dört buçuk üstü e, önermiş yazılım bize. Son yirmi maçında iki takımın korner istatistikleri göz önüne alındığında ilk yarılarda yirmi maçtan fazla, yani son kırk maç içinde yirmi fazla maç, fazla maç ilk yarı dört buçuk üst bitmiş. Bunu bize gösteriyor. Ama genel kırk maçı baz aldığımızda da ilk yarı genel ortalamada dört kalıyor.
Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle direkt buradaki e, istatistikler, e, çıkan sonuçların tamamı veriye dayanıyor. Yani herhangi bir tahmin içermiyor bunlar. Bunlar bize sadece yardımcı olmak amacıyla bol korner e, olan ya da az korner olan maçların istatistiğini görsel olarak size sunmamızı sağlıyor bu yandaki işaretler ve de buradaki e, sayılar. Lütfen kendi analizini yaptıktan sonra bu uygulamayı kullanarak korner istatistiklerini bakın, görün. Sizin için daha faydalı olacaktır. E, mobil uygulamamızı kesinlikle indirin. Mobil uygulamamızda yeni bir özellik olarak artık e, sadece burada oranları görmeyeceksiniz. Takıma tıkladığınız anda, örnek veriyorum, e, C S K A Sofya Roma'ya tıkladığınız zaman C S K A Sofya'nın son beş maçını kimlerle yapmış ve korner istatistikleri ne bitmiş. Roma'nın, örnek veriyorum, Roma Inter oynamış. Ee, ilk yarıda korner dörde üç, maç sonunda yediye dokuz gibi görsel olarak da bunu görebileceksiniz. İstatistiği sadece rakamsal olarak değil, görsel olarak da kimle oynamış, kaç korner çıkmış, korner sayısı Roma'dan mı gelmiş, C S K A Sofya'dan mı gelmiş, yani buradaki oranın yükselmesi, e, oransal olarak e, sayıların yükselmesi, onu da artık görebileceksiniz. Tabii ki bunu e, uygulamamızı indiren, kullanan arkadaşlar yararlanacak ilk olarak. O yüzden mobil app'imizi e, Instagram sayfamızdaki linkten ya da buraya gelip kornermatik nokta com'dan gelip mobil app e, sekmesinde buraya tıklayarak indirebilir. Uygulamamızda bu şekilde maç ara bölümümüz var. Uyaranlarımızı e, burada diyez işaretiyle, kare diyez işaretiyle görüyorsunuz. Burada Burnley Brighton maçındaki dört buçuk, dokuz buçuk ve ilk yarı maç sonu ikisinde de e, yirmi fa-, e, maçtan fazlasının üst bittiğini uyaran işaretlerimiz var. İşaretleri takip ederek, arama yaparak da uygulamamızı çok rahat kullanabilirsiniz. Uygulamamız zaten yedi nokta üç megabayt. Herhangi bir e, izin, ayrıyetten bir izin de istemiyor sizden, sadece internet erişimi istiyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Soracağınız sorular varsa e, bize Instagram'dan veya mail adresimizden ulaşabilirler. Teşekkür ederim.